Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçma sapan şeyler yapıyoruz. Ağaca tırmanacağız. Şurada kim var? Kimle konuşuyor lan o arkadaşı? Gelin gençler. Arkadaşlar şu anda Nisa burada. Fark etti bizi konuşurken. Nisa şunu ayarlar mısın?
Tamamdır. Bir dakika.
Bugün saçma sapan
Arkadaşlar bugün bir saattir video çekmeye çalışıyoruz ve hep yanlışlıkla kaydı durdurup duruyoruz.
Hep her zaman oluyor bu. Yani bizde doğal olarak yapılmış bir şey.
Beni haydi Zafer.
İnsan
<laughs> Benim ses tonum değişiyor beraber.
İlk ben çıkıyor. İlk kızlar önden çıkar. Sen şu kamerayı ayarla. Kızlar önden.
Dur bakayım. Tamamdır arkadaşlar, o zaman ben çıkıyorum.
Çık. Ölürüm iftar iç. Şeytan bana düşmandır. Oruç tuttuğum için. Aracım. Arkadaşlar bu arada bunun shortsunu çekmek istiyor yapalım mı yani? Shortsunu yapmak istiyorsanız bu videoya güzel bir like gelmesi lazım. En fazla 20 like gelirse okey.
Oruç tuttuğum için şeytan bana düşmandır. Korkuyorum.
Senden bu kadar mı?
Hayır, ben çıkardım da korkuyorum.
Oğlum bu da burada bir de yapraklı olduğunu düşün, hiç çıkamaz.
Ay evet. Arkadaşlar benden bu kadar diyorum, iniyorum.
Mis, ben de sıra.
Arkadaşlar inemiyorum.
Ya direkt atla şuradan ya. Hiçbir şey olmuyor.
Ben az önce buraya atladığımda geberdim.
Ya oğlum hiçbir şey olmuyor. Doğru düz atla. Konuşamadım. Şimdi ben yapacağım.
Ben bu terliğin sürekli
Nisa orada sizle konuşsun, bir yandan da beni
Arkadaşlar şimdi Hermisa çıkarken ben arkasından geçmek istiyorum bu arada.
Ölürüm iftar için.
Bir şey çok merak ediyorum. Hermisa çıksın hemen bir bakayım ben de o sırada.
Din din din. Götüme bakmayın lan.
Yüzün çıkmıyor ki zaten.
Popoma bakmayın. Gençler. Şuradan bir fotomu almalıyız ya. Video bittikten sonra fotomu al. Buraya bir daha çıkacağım.
Tamam.
Gençler. Ölürsem hakkınızı helal edin.
Edin arkadaşlar hakkınızı.
Şimdi bir dakika.
Kanka ölürsem YouTube kanalı sana emanet.
Tamam. Allah korusun diyelim. Şimdi ben çıkayım. Şeytan bana düşman.
Başka sonra ben çıkacağım, sonra başka şeyler yapalım.
Hı. Ben elim ayağım titriyor şu an çıkarken. Ben çıkmak istemiyorum.
Oy! Şata çektim. Oğlum çimenlere roşata çekiyorum.
Orucum için için, ölürüm iftar için.
Kim? Ölürüm iftar için.
Şeytan bana düşmandır. Oruç tuttuğum için.
Oğlum şu çallarda ne böcek vardır. Şu en sağa bak Nisa.
Arkadaşlar
Şu çallarda ne böcek vardır ha.
ben iniyorum arkadaşlar.
Ben
Abo!
ya direkt oradan atla oğlum, hiçbir şey olmuyor.
Ya atlamak istemiyorum. Ben şimdi ineceğim diye ağacı falan kırarım ayrı Mustafa. İndim. Şimdi Mustafa tırmansın ve ikinci çılgınlık şeyimize geçelim. Ben ikinci çılgınlık şey için antrenman yapayım biraz.
Gençler. Oğlum ben daha adam mı olsam ya, çok iyi tırmanıyorum. Olayım mı Nisa?
Sen bilirsin.
Oğlum bu sen diz sesin bu. Bu kanalda senin de bir başarın var.
Evet. Yani hepsi benim arkadaşlar. Onun ilk iki içeriğini biz beraber çektik. Benim sayemde.
Ananı çok korkuyorum. <laughs> Anneciğim.
Ben hep içerik buluyorum arkadaşlar.
Nisa takılı kaldım. Ne? Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. İsmim Bomba. Soyadım Ölümler. Zor sorduk.
Kadın sahibi kadın şeyleri sahibi.
Neyse arkadaşlar gelin diğer şeyimize geçelim.
Bence de. Şimdi diğer çılgınlık ne?
Çılgınlık. Biliyorsun bak. Arkadaşlar şurasını görüyor musunuz? Buraya şuradan ayaklarımızı sokacağız.
Arkadaşlar böyle minik bir çılgınlık değil aslında. Ben şuradan hayır Mustafa. Çek hayır Mustafa.
Ya birader içerik çıkartmaya mı çalışıyorsun? Gençler. Şimdi ikinci çılgınlığımız. Sizi şuraya koyacağım.
Göklerde kar. Ver ben ayarlayayım. Ben ayarlayamıyorsam.
İsa sen yapmak istiyorum. Ya ben ya ayarlıyorum. Bak gözüküyor değil mi?
Hayır bok gibi oldu.
Hayır bak gözüküyor.
Bok gibi oldu.
Gözüküyor. Tamam sen tut.
Çek ben tutayım.
Tamam oğlum şey yapma.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar ikinci çılgınlığımız. İnşallah ölmem.
Bir kaydı durdurur musun?
Tamam.
1 2 3 kayıtta. Evet arkadaşlar. Devamı gelir.
Yarın. Yarın ya da öbürsü gün.
Yarın gelir.
Başka bir gün.
Yarın gelir.
<laughs> Bye bye.